Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tablet turu <laughs> yapacağım. Başlayalım. Kilit ekranı böyle. Hemen şifreyi girip geliyorum. Böyle şunları değiştirmeyi unuttum. Bunları değiştireceğim. Şöyle kedi temalı arkadaşlar. Böyle burada okuyamadım. Google Play Store falan var. Telefon, mesajlar. Sonra TikTok, Netflix var. Sonrasında burada böyle oyunlarım var. Şöyle. Bu arada yüklemek istediğiniz varsa şuradan bakıp yükleyebilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş geçeceğim. Çok da yavaş yavaş değil ama yavaş işte. Birazcık fazla oyunum var. Bu kadar. Bu arada size arka temayı tam anlamadım. Aa! <laughs> Aa! Şurayı çok anlamadıysanız size galeriden göstereceğim. Ve bu arkadaşlar arka planım böyle. Böyle işte. Benim tabletim tam olarak böyle bir tablet. Çok güzel bence. Eski temam Hello Kitty'ydi zaten, anlamışsınızdır. Şöyle şurada. Şarjım 33. Neyse bu kadardı. Bu kadardı. Bu kadardı. Bay bay. Seviyorum. Videolarımı beğenin. Beğenin.